Herkese merhabalar sevgili dostlar. 27 Eylül Salı günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Hemen kısaca yapacağız bu videoyu çünkü geç kaldık. Öyle bir durum oldu. 8 koşu var arkadaşlar. Maiden satışla başlıyoruz. 2 yaşlı İngilizler 1600 çim pist yarışı. 23 gün evvel start almış ve 3. gelmiş. Emrah Sincan'la birlikte My Target Is You. Burası Maiden ve satış ikisi birlikte olduğunda hatırlatalım yani yine. Bir kez 3. ülkeye etmiş bir safkan. Şimdi burada şansını yine deneyecek. Hışman Çizik'le birlikte 10 gün evvel ikinci olan Revolution Sun 2 numara arkadaşlar. Bu iki safkandan birisinin kazanmasını bekliyorum. Yani dörtlü ganyandır. Tek de atabilirsiniz o yüzden ikisinden birini. Hışman Çizik bindiği için 2 numarayı tek atmanız da tabii ki çok doğal olacaktır. Daha tecrübeli bir jokey olması itibariyle. Ya 1-2 ya da 2 şeklinde burayı geçeriz. İkinci koşu arkadaşlar Ekürler çok avantajlılar. Bir de Müslüm Çelik'le birlikte The Master. Tabii Hışman Çizik'le Baytos Nol'da yine neler yapacak. Burası önemli olacak ama özellikle 2 numara Demir Adam bir hafta evvel 3. oldu. Ekürüsü de bir hafta evvel yine 4. oldu Cihan'a bedel. Demir Adam'ın 1.32'lik bir derecesi var arkadaşlar. Çok kıymetli bir derece. Rakiplerinin de derecelerini göz önünde bulundurunca burada Ekürler arkadaşlar tek geçmenizi öneriyorum. 1-2 Ekürler burada favori durumdalar. O yüzden 1 numara direkt tek atıp geçeriz yani öyle söyleyeyim. Üçüncü koşuya geçelim. 17 handikap 4 yarışlı Araplar 1900 çim pist yarışı arkadaşlar. Burada iki yarıştır galibiyetle gelen bir isim var ki çok dikkat çekici bir performansa sahip şu anda. Baş kasap yazılabilir. Bu mesafede birazcık sorunları olsa da çok da hani kötü bir at değil bu mesafe için yine de. Yine de yazalım diyorum o yüzden. Hışman Çizik'le birlikte Sarnıç Bey'i 8 numara ve 6 numara Yener Bey arkadaşlar 54,5 kiloda Müslüm Çelik'le birlikte önerilerimiz olacaktır. Son olarak 2 numara İlyada'yı da Vedat Abiş'le birlikte burada 59 kiloda yazabiliriz. 24 gün evvel ikinci olmuştu Safkan en son yarışında. Dördüncü koşuya geldik. 15 handikap bir yarış. Dişilere mahsus 3 yukarı İngilizler 1300 kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Bu koşuda 12 gün evvel ikinci olmuş bir safkana dikkat çekeceğim. Ali Kaçmaz'la birlikte Demir Ataş 5 numaralı safkana dikkat arkadaşlar. Bu ismi burada ön planda tutuyorum. Bununla birlikte Mehmet Salih Çelik'le start alacak. Günün sürprizi olabilecek bir isim Lucky Daisy 10 numaraya dikkat edelim. Sürpriz açısından dikkat edelim. Narlıca Güzeli 8 numara Müslüm Çelik'le birlikte yazılabilecek bir diğer isim olarak gözüküyor. Ondan sonra arkadaşlar burada bir süredir kuma çıkmayan bir isim Mehmet Akyavuz'la birlikte Sesil Hanım 7 numaraya şans verebiliriz. Ve tabii son olarak Moldova arkadaşlar burada Vedat Abiş'le birlikte 5-6 numaralı safkan yine yazılabilir olarak gözüküyor. Ama en geniş halde bırakıyoruz onu. Geniş kupon yapacaklar için bir öneridir. Beşinci koşuya geldik. 17 handikap 3 yaşlı İngilizler 1400 çim pist yarışı arkadaşlar. Burada 7 safkan start alıyor. Bu 7 safkan içerisinde benim bir favorim var. Naçizane tavsiyem tek geçmeniz yönünde olacaktır bu ismi. Fakat aksi takdirde bir oyun düşünüyorsanız da onun için de bir ihtimal yine söyleyeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar burada bir numara Birol Bey çok iyi, çok formda geliyor. Son 5 çim yarışı birincilik üstüne 3 ikincilik peşinde bir kez daha birincilikle gelmiş bir isim. Gerçekten hani kayda değer bir başarısı söz konusu. Bu safkanın bu performansını kesinlikle yabana atamayız. Haliyle burada Safkan'ın 80 handikaplı olması, koştuğu koşuların düzeyleri vesaire çok önemli oluyor. Şöyle ben size yine de bunu bir kısaca göstermek istiyorum hemen. Normalde biliyorsunuz böyle şey yapmam ama genel itibariyle uzun mesafe yarışları olmasına karşın yine de iyi performans sergilediğini görüyoruz net bir şekilde. Yani 16 handikap, şart 5, 16 handikap ve 22 handikap şeklinde koştuğunu net bir biçimde arkadaşlar gözlemliyoruz. Bu sebeple burada Birol Bey'i ben avantajlı isim olarak görüyorum. Her ne kadar mesafe kısa olsa da. Kısa mesafe olduğu için şüpheleri olanlara arkadaşlara Ultra Shooter 7 numara Müslüm Çelik'le birlikte önerebilirim. 1.23.60'lık bir derecesi var. Veyahut da 4 numara Broadback Hışmahçı'yla birlikte 1.24'lerde bir derecesi olan bir safkan önerilebilir. Fakat Broadback de son dönemde formsuz durumda. Ultra Shooter'da o derecesini tekrarlayabilir mi, tekrarlayamaz mı? Birazcık şüpheli duruyor. Bu yüzden 1 numara Birol Bey her halükarda arkadaşlar burada baş attır. Yani mesafe ayırt etmeksizin burada ilk önereceğimiz isim zaten her türlü Birol Bey olacaktı arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Ihlara Vadisi koşusu 6. koşuya geldik arkadaşlar. Kısa vade 7 dişi 1 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1900 mesafe çim pistte start alacak safkanlar. Arkadaşlar bu koşuda ilk dikkat çekmek istediğim isim açıkçası 2 numara Glimy olacak. Glimy burada Apranti ile koşan tek safkan olmasına karşın 1.56'lık bir derecesi var. Yadsınamayacak kadar iyi bir derece. 19 gün evvel 4. olmuş bir safkan olmasına karşın bu mesafede iyi işler yapabiliyor. Rakip olarak burada gösterebileceğimiz esas safkan, yani esas rakip olarak gösterebileceğimiz isim Vedat Abiş'le birlikte bence İpak Siyema, her ne kadar 1900 çıkmış olmasa da genel itibariyle son dönem performansı iyi olan bir isim olduğunu görüyorum net bir şekilde. Bir de mesela Lady Secret yine burada şans verilebilecek kuvvetli bir isim. 3 numaraya da dikkat edelim. Burası 2-3-4 olur gibi geliyor ama Varşova uzun arayla geldiği için geri planda tutuyorum arkadaşlar bu safkanı. Bu 1900'deki derecesini de bu arada aldırış etmeyin, o sayılacak bir derece değil zaten. Sol Naciente'de iki yarıştır kazanıyor. Çok güzel formda geliyor fakat bu grup için birazcık daha hani daha sert bir at olması gerekir diye düşünüyorum. Bu grup birazcık daha sert bir grup çünkü. Bu yüzden de arkadaşlar burada o safkanı da birazcık geri planda tutmakla beraber devam ediyorum. Hemen söylüyorum. Lady Secret burada yazabiliriz. İpaksiyama'yı yazabiliriz. Varşova'yı geri planda tuttum. Sonra Siente'yi de geri planda tuttum. 2 numara Gleam'i öncelikli atımızdır. 3 ve 4'ü isteyenler değerlendirebilirler veyahut 2 numarayı tek atmayı da düşünenler varsa atabilirler. 7. koşu şart 3, 3 çıkar İngilizler 1400 çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda da 7 safkan izleyeceğiz. Bu koşuda arkadaşlar Hışbahçesi ile birlikte start alacak. 10 gün evvel 4. olan Wind Plus'ta dikkat 3 numaraya. Ben açıkçası arkadaşlar bu koşuda bu safkanı bayağı bir favori olarak görüyorum. 1 numara Atıcı Bey ile birlikte yarışacaktır. Buradaki size önerim, naçizane tavsiyem ya 1-3 yaparsınız ya da ikisinden birini tek atarsınız. Birazcık öyle bir koşu. Burada sürpriz beklemiyorum açıkçası. Yani kalite itibariyle 1 numara Atıcı Bey'in burada çözebileceğini düşünüyorum bu işi. Fakat tabii Nizamettin Demir de iyi binecektir bu arada, apranti olmasına karşın yine de çok tecrübeli bir aprantidir. Wind Plus'ta tabii ki 3 numara Hışbaçisik olacak üzerinde 10 gün evvel 4. olmuştu. Bu safkanın da yine burada iyi bir performans sergilemesini bekliyoruz diyebilirim. Ama 1 numara Atıcı Bey yani bayağı iyi geliyor şu an. Form durumu gayet iyi olan bir isim olduğunu da düşününce şansı yüksek olacaktır. 1 ve 3 arkadaşlar, burada en fazla 2 at ya da 1'i tek diyoruz bu koşuda. Gelelim 8. koşuya, 15 handikap 4 yukarı Arap atları 1300 mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar 3 yarıştır. İkinci gelen bir safkan var. Tatlı Uçar 63 kiloda start alıyor. Mesafe kısa olduğu için bir şeyler yapabilir. Şansı vardır fakat grup fazla at barındırdığından ötürü ben Tatlı Uçar'ın gelebileceğini zannetmiyorum. Bu yüzden yazmanızı önermem. Ama eğer ki siz bu atı çok seviyorsanız, çok tuttuğunuz bir atsa o zaman yazın derim. 63 kilo riskli bir kilodur açıkçası, öyle söyleyeyim. Bir hafta evvel kazanmış Güldüren Kız varken hele mesela Güldüren Kız yazmak daha makul bir seçenek olur. Güldüren Kız 4 numara arkadaşlar, buradaki önceliğimiz olsun. Nizamettin Demir'le birlikte yine aprantisiyle Büyük Kahraman 9 numara. Kayaların Fatih'i bir süredir kum piste çıkmayan bir isim. Müslüm Çelik'le birlikte start alacak. Bu ismi de yazalım. 10 numarayı yazalım derim arkadaşlar buraya. Son bir ilave yapacak olursak Efkarlı Efe'yi deneyebiliriz arkadaşlar. Efkarlı Efe de 12 gün evvel ikinci gelmişti. Dediğim gibi Tatlı Uçar'la ilgili kanaati size bırakıyorum. Tamamen burada yazıp yazmamak sizin düşüncenize kalmış. Bir sürpriz istiyorsanız bu koşuda arkadaşlar Feyat Baba Emrah Sincan'la birlikte bu sürprizi yapabilecek bir at. Yani Ganyan tam olarak nasıl gelir bilmiyorum ama favori olmayacağına %100 eminim bu safkanın. Feyat Baba'dan böyle bir sürpriz bekleyebiliriz açıkçası, onu söyleyeyim. Şimdi bu tek mevzusunu tekrardan bir değinmek istiyorum arkadaşlar. 3 yarış üst üste olması lazım burada. Tek ihtimalinden bahsettik. Ona kafanız karışmasın diye hemen şimdi değineceğim şurada. Altılı itibariyle bakalım. Biliyorsunuz ki tekrardan şöyle bir özet geçmek iyi oluyor bazen. Şimdi arkadaşlar bu koşuda bir tek durumumuz yoktu. Bu koşuda da yine yoktu arkadaşlar. Şu 5. koşuda şimdi Birol Bey kalite itibariyle çok iyi bir isim. Fakat eğer şöyle bir düşünceniz varsa 1400'de ne yapar düşünceniz varsa Müslüm Çelik'le birlikte 7 numara Ultra Shooter 10 kilo aşağıda Birol Bey'den rahatlıkla 7 numarayı tek atabiliriz. Ama aksi takdirde 1 numara belirttiğim üzere çok formda geliyor. Zaten burada yazılacak ilk attır diye bahsettim. Baş attır diye bahsettim. 1 numara Birol Bey'i de yazarsınız. 1-7 yaparsınız veyahut da 4 numara Broadback yazılabilecek son at olarak gözüküyor arkadaşlar buraya. Yani 1-4-7 en geniş ihtimalle, yarış kısa kısa da en iyi 7 numara deyip 7 numarayı da tek atabiliriz. Ya da 1 numara Birol Bey'i tek geçebilirsiniz ama sanki bu koşu için 7 numara birazcık daha avantajlı tek gibi duruyor. Bu koşuda arkadaşlar ben açıkçası Gleam'i 2 numaranın tek atılması taraftarıyım ve ben bu ismi birazcık daha banko görüyorum. Diğer bütün verdiğimiz alternatif teklere kıyasla burada 2 numara birazcık daha avantajlı duruyor arkadaşlar. Onu belirteyim. 2 numara Gleam'i. 7. koşuda da yine biliyorsunuz ki Wind Plus'la Atıcı Bey'den bahsettik. Mesafe itibariyle tıpkı Şeyde olduğu gibi, 5. koşuda olduğu gibi orada bir Bey ile hani aynı durumda olduğu gibi burada da arkadaşlar mesafe itibariyle kim daha iyiyse Atıcı Bey örneğin bunu tek atmayı tercih edebilirsiniz. Yani iki tane kısa yarışımız var tek verdiğimiz burada ihtimal olarak. Bu iki kısa yarışta 5. koşu ve 7. koşuda arkadaşlar kısa mesafede iyi giden atı isterseniz tek atıp tek sayımızı arttırabiliriz. Aksi takdirde tek bırakmak istemeyenler 5. koşuda 1 numarayla 4 numarayı ilave yaparlar. 6. koşuda zaten 2 numara Glimi tek. 7. koşuda da arkadaşlar isteyenler kısa mesafede 1 numara Atıcı Bey tek, isteyenler 3 numara ilave yapar diyorum arkadaşlar. Bu şekilde de umarım açıklayıcı olmuştur. Zaten genel bir anlattık. Şimdi de bir özet geçmiş olduk bu şekilde. Videoyu bitiriyoruz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.